Akıncılar.
Merhabalar. Emine Ercandoğdu Zinzumba Fitness eğitmeniyim. Tramvayda çekmiş olduğum video tamamen bir çılgınlıktı. Telefonu kız arkadaşıma vererek, müziği açarak "Bebeğini çeker misin çünkü zumba yapacağım. Ne diyorsun?" dedi. "Sen iyi misin?" Evet, tamamen iyiyim. Ben video çekmek istedim. Ve zaten tramvayı boş, bomboştu gördüğünüz gibi. Birileri görür endişesine kesinlikle kapılmadan kendimi müziğe verdim ve dansımı ettim. Çünkü zumba benim için bir aşktır. O esnada kimse binmedi. Evet, tramvay bomboştu. Kimse binmedi. Binmiş olsa herhalde onlarla beraber devam ederdim diye düşünüyorum. Çünkü aşk benim için zumba tamamen bir aşk.